Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl. Neredeyiz bugün arkadaşlar? Bugün Ermen Yılanı'ndan sizlere canlı yayın yapıyorum. Evet, kuzucuklar çıkıyor. Evet, güzel günler geçiriyoruz arkadaşlar. Bahar geldi, hava güzelleşti. Son videoda baya bir rüzgar vardı gördüğünüz gibi. Merhaba, nasılsın? İyi. Annene selam söyle. İyi bayramlar diliyorum ona da. Evet, bayram olduğu için kutlayan kutlayan arkadaşlar, buradan bütün Müslüman kardeşlerimin bayramını da kutlarım. İnşallah güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur arkadaşlar. Evet, kümesimizde yenilikler var. Neler arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yeni folluklardan getirdim. Şimdi 3 tanesini koyabildim. Niye? Çünkü yavrular vardı biliyorsunuz. Ulan boz yavru nereye gitti bu arada? Allah Allah, bozun birisi kayıp. Aşağı mı girdi? Neyse, onu birazdan bulayım. Şimdi arkadaşlar yavrular olduğu için, yumurtalar olduğu için yeri karıştırdığımız zaman yuvaya yatmayacakları için bunları ertelemiştim. Aslında bunlardan bende 12 tane var. 3 yani 4 sıra yapacağım yukarıya doğru. İçine folluk koyacağım. Daha sonra yapacağım şeylerden bir tanesi de arkadaşlar, bu folluğu bir tık yukarı alacağım ki şöyle bir durum var. Hani mesela ızgarayı ben sık yıkıyorum, tamam mı? Folluktan çok ızgarayı çok yıkadığım için. Şimdi bunu ızgarayı yıkamam için bunları kaldırmam gerekiyor. Ama ben biraz yukarıdan koyacağım ki hani bunları kaldırmadan ızgarayı yıkayabileyim. O yüzden öyle bir düşüncem var. Sizler ne düşünürsünüz bilmiyorum. Sonra şunu kaldıracağım. Şu şeyler gidecek. Yeşil folluk gidecek. Şu üstteki siyah gidecek. Burası komple şu sistemden olacak. Önüne bir şeyler kestireceğiz. <coughs> Bunu aslında şeyim buldu. Mutlu buldu arkadaşlar. Bunları bir yere atmışlar. Bunlar su kontrası bu arada. Şişmiyor. Yani çok dayanıklı bir malzemeden yapılmış. Suya, neme, rutubete, sıcağa, güneşe, her şeye dayanıklı bir maddeden yapılmış arkadaşlar. Tam folluklara da iyi ölçü. Sadece bir ön taraflarını bir kapatmak lazım. Çünkü neden diyeceksiniz? Yavrular düşebilir. Hani aşağıda sıkıntı yok ama yukarılarda sıkıntı olabilir. O yüzden ne yapacağız? Bunları sırayla dizeceğiz. Şimdi üstte ikişer tane daha yavru var. Şöyle göstereyim ben size. Benim bozkirlilerin yavrusu, şampiyonun yavrusu, burada şekerin yavrusu. Her yer yavru dolu arkadaşlar. Burada dolu. Burada şekerin yumurta var. Şurada yavru var. Burada şekerin. Yani gördüğünüz her yer dolu, öyle söyleyeyim size. Alt sıra boş sadece. Onlarda da yavrular vardı. Şu sürdüğüm yavrular var ya. Onlardan bir tanesi öldü. Niye öldü arkadaşlar? Üstüne bir şey düştü bahçede. Zaten biraz zayıftı. Pat diye üstüne düşünce hayvan birden gitti. Onu kaybettik de. Boz da buralarda bir yerde. Nereye gitti bilmiyorum. Herhalde kümesin altına girdi. Boz kendini kurtardı. Onda sıkıntı yok. Yaşıyor. İşte yeme düşürmeye çalışıyorum. Yeme nasıl düşürmeye çalışıyorum arkadaşlar? Şimdi bunlar aç ya. Bu hayvanlar aç olduktan sonra, aç olduğunda dışarı çıkarıyorum böyle sabahları.
Siz de erken yeme düşürmek istiyorsanız şimdi hayvanın bir yem yiyen bir şeyi görmesi lazım. Büyükler yem yiyecek ki o da ondan görsün. O yüzden ne yapıyorum? Erken yeme düşürmek için onların yanına atıyorum. Onlarla beraber. Onlar yeme tıktıklarken o da böyle ufak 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 yerde yem yeme çalışmaları yapıyor. Yem yemeyi öğreniyor arkadaşlar. İşte durumu, makineyi kurdum sabah. Izgaraları falan bir güzel yıkadım. Havamız çok güzel maşallah. Bahçemiz güzel. Son videoda da ne demiştim arkadaşlar? Kümes taşıyacağım demiştim. Gerçekten de oradan sıtkım sıyrıldı artık. Bu rüzgar işinden kuş uçuramaz oldum. Burası biraz daha sakin oradan. Hani ha bak boz çıktı. Yuvanın altına giriyor namtallama. Lan sen niye geziyorsun oralarda? Çık bir boynu bozunu görelim. Allah seni davul etmesin. Yuvanın altını yer etmiş kendine. Bütün gün orada geziniyor. Bu arada arkadaşlar Mutlu'dan Cano'yu aldım. Cano'yu geri getirdim. Cano biraz zayıflamış. Verdiğim gibi değil arkadaşlar. Yumurta felci falan geçirdi dedi Mutlu. Fakat erimiş, kurumuş yani kuş. İşte onu iyileştirmeye çalışıyorum. Şöyle göstereyim size. Bayağı bir şey halsiz. Yani kanat manat hiçbir şey çırpamıyor bile yani. Durumu o derecede. Erkek rahat vermiyor namussuz. Yavrusuyla beraber aldım zaten. Öyle vermiştim. Ona artık bunlardan yavru vereceğim. Başka Cano yavru vereceğim ona. Hazır yavru vereceğim. Cano'yu kurtarmaya çalışıyorum ama hani bu kadar kötü hiç görmemiştim. Ölecek gibi bir his var içimde. Hani ben elimden geleni yapıyorum ama tabii takdir Allah'ın. Yapacak bir şey yok. Onu böyle dışarı atıyorum. Dışarıda geziyor arkadaşlar. Bir deri bir kemik kalmış. Ha, kurtarır mıyım? Büyük ihtimal kurtarırım. Ama hani kanatlar düştü mü bir kuşun bilin ki durum sıkıntı. Kanatlar düşmemesi lazım. Ona yapacak bir şey yok artık. Takdiri ilahi. Ben elimden geleni yapayım da. Bunlar böyle papatyaları bitirdi. Namussuzlar. Oğlum lan çiçek bırakmadınız lan. Çiçek bırakmadınız ya. Burada ne buluyorlarsa bu kapıyı yiyorlar ya resmen. Şu kapının eşiğinde bir şey var. Şimdi bak. Hiçbir şey yapmayacağım bak. Bir şey yiyorlar burada ama ne yiyorlar bilmiyorum bu danalar. Çıkın lan şuradan. Çıkın. Çık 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 çık. Öküzler sizi. Ulan arkadaş bahçeyi talan ettiler ya. Yemedik bir şey bırakmadılar ya. Kablomuz da ortada. Şimdi onu toplayacağım. Papatyalarım da ne güzel açtı maşallah maşallah. İşte burası komple aslında böyle olacak da. Bunlardan fırsat kalmıyor ki arkadaş. Yiyorlar ha. Deli gibi papatyaları yiyorlar. Evi yiyecekler evi. Bildiğin evi yiyecekler yani. Şimdi şu köşede takkalı bu, bir tane bozkirli vardı. Cano'nun yavrusu. Bir de torunu vardı biliyorsunuz. Şu alt köşedeydi. Onları Veysel'in oraya gönderdim. Oo, siz de delirdiniz ha. Çık çık hadi çık tamam çık hadi çık. Çık danalar sizi.
<laughs> Bak ya, bak ya, kanat olsa var ya, ya uğraşacağız ha. Bunların yavru da herhalde şeker olacak gibi bir his var içimde. Bakacağız. Lan yatıyor musun sen? Allah seni de. Ulan ne güzel bakmışlar maşallah ya. İyi bakmışlar. Tek yavru olunca iyi bakıyorlar ya. Siz? Bunlar da bozlar. Arkadaşlar. Oğlum bu sen biri bunun yanı kalmış ya. Bak bu iyi yiyor. Geçenki videoda bahsetmiştim ya arkadaşlar size, al. Bak size bir örnek. Bak bu büyük. Tamam mı? Bak bu büyük. Bak bu küçük. Bak Allah'ını seversen şuna bir bakın. Bak buna hiç bakmamışlar bak. Görüyor musunuz? Ne anlatmıştım size? Hayvan aç. Buna bakmamışlar. Bak bu hepsini yemiş. Ne varsa yemiş. Bak ne varsa yemiş. Geçen anlattığımı anladınız mı? İşte aynısı. Bunu hemen ne yapacağız arkadaşlar? Bunu şak diyoruz. Başka yere sürüyoruz. Yoksa bu yavru ruhuna el Fatiha olur. Şimdi bak kursak bomboş. Komple boş. Şimdi bunu göz ardı edersek zaten ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Göz ardı edersek kümes yavrularınızı kontrol edin. Aç mı, tok mu, büyük mü, küçük mü? Niye diyeceksiniz? Çünkü şundan dolayı arkadaşlar, şu kuş bir gün iki gün daha dayanır. Üçüncü gün cortu çeker. Bak burada da aynı şekilde. Görüyor musunuz? Bak. Bir büyük bir küçük. Bak. Bak. Bu az yemiş, bu çok yemiş. Gördünüz mü? Burada bunlar orantılı. Bunlar orantılı. Anne baba orantılı kusmuş. Yetmediği yerde, anne babanın yetmediği yerde siz takviye yapın arkadaşlar. Muhakkak. İşte tek baktırın derken bunu kastediyorum. Tek baktırmak her zaman iyidir. Ama tabii imkan varsa. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hani kümeste çok kuş var. Evet arkadaşlar ben de farkındayım ama şimdi öyle bir durum var ki hepsini kendine baktıramıyorsun. Bak şimdi bak şu kuş fazlalık olmasa, şu kuş fazla olmasa, şu alttakiler fazla olmasa tek baktıramam. Yeri geliyor yavruyu kaydırıyorum, yeri geliyor yumurtayı kaydırıyorum. O yüzden ne yapıyorum? Dengelemeye çalışıyorum. Anlatabiliyor muyum? Şimdi sıkıntı yok. Şimdi sıkıntı yok arkadaşlar. Bu gökle şekerin altına, tamam mı? Ben ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Burası yumurtladı ya. İşte benim dişi şekeri seri üretim yapıyorum ben ondan. Şimdi bu yumurtladı. Şekeri yumurtladı. Ben aldım onun yumurtalarını bundan koydum, tamam mı? Risk almamak için. Bunlar iyi bakıyor çünkü yavruya. Aslında bunlar da boş değil. Cano'nun torunu bunlar da. Birisi yavrusu, birisi torunu. Ama şekerden seri üretim yapacağım için ben yumurtaları aldım buna koydum. Bunu yani değiştirdim, öyle söyleyeceğim. Şimdi bu yumurtalar da tutmuş. Bunları ben şimdi alacağım, Mehmet'in oraya götüreceğim. Şu küçük kalan yavru var ya, onu buraya koyacağım. Bunlar baksın ona. O hazır yeme de başlamış.
Onu zaten bunlar çabuk büyüteceği için ortalama bir ayda falan bu yeme düşer. Ayırırım, hem bunlar biraz dinlenir hem de yavruyu kurtarmış oluruz. Böylece buradan herhangi bir yavru ölümü yaşamamış oluruz. Bak yine gitmişler oraya ya. Arkadaş ne arıyorsunuz siz orada ya? Bak ya. Bak bak bak. Bak ne yiyorlar bilmiyorum. Bak bak kapıyı tırtıklıyorlar bak. Evi yiyecek bunlar, evi. Çıkın lan oradan. Kış, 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 kış. Yürü yürü. Yürü. Danalar sizi. Başka bir yer bulamadınız, evin kapısını yiyoruz. Ulan o kanatla oynuyor ya. Vallahi tebrik ederim. Evet, Cano nerede? Cano nerede? Cano, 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 Cano gitmiş, firar etmiş. Cano'nun durumu hiç iyi değil arkadaşlar. Bu gidici. Neyse, ölecekse de benim kümesimde ölecek. Geri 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 geri. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Buralara gelmeyin. Buralarda kedi medi olabilir. Burada benim eski kümesin olduğu yer arkadaşlar. Oradaydı biliyorsunuz. Şimdi bu tarafa aldık. İşte öyle. Güzel bir bayram geçiriyoruz. Havamız güzel. Artık şort giyiyorum arkadaşlar. Canın durumu hiç iyi değil ama yine de belli olmaz. Erkek tepesinden inmiyor. Bak bak. Bak yavruyu niye dışarı çıkarıyorum? Şimdi onu göstereyim size. Bak. Ufak ufak böyle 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 yem yemeyi öğrenecek arkadaşlar. Bu da yeni yavrumuz. Bu yeni yavrumuz. Bu yeni yavrumuz. Bunları şuraya yuva yapacağım arkadaşlar. Şu karşı ağaç var ya. Şu karşı ağacın oraya yuva yapacağım. Artık burada uçuracağım kuş. Orayı ben beğenmedim. Oranın rüzgarı bitmiyor çünkü. Şu havalandırmayı da düzelteceğim arkadaşlar. Şunu alacağım. Şey koyacağım. Tel. Bunun yerine tel koyacağım. Şu köşelerini söktüm. Duruyor burada. Buraya tel yapacağım. Havalandırmayı biraz zayıf yapmışım. Ha, kötü değil içerisi de yine de bu sıcaklarda böyle oluyorsa ileriki günlerde daha da kötü olur. Burası havasız kalır. O yüzden güzel bir havalandırma düşünüyorum. Ha, daha sonra ne yapacağım arkadaşlar? Buraya şöyle şu alan var ya, şu çerçeve. Çerçeve gibi bir tel yapacağım, tamam mı? Hani bu kapıyı kapatmayacağım gündüz. Bu tel açık kalsın. Kışın kapatacağım. Eyvallah abi, teşekkür ederim. Böyle bir niyetimiz var arkadaşlar. Evet, size güzel bir boz yavruyla tanıştırayım. Lan sen mama yedin mi? Mama yedin mi sen he? Dana aç mısın? Sen de bir an evvel yeme düş de hadi. Bir an evvel büyümen lazım. Uçuracağız seni.
Haziran'a kadar nasipse iki hak yazıl, iki hakkı uçuracağım. Haziran'dan sonra da diğer iki hakkı uçuracağım arkadaşlar. Kız sarhoş gelin, ne yapıyorsun sen? Kuyruğunu da kırmışsın takla atmaktan. Lan oğlum bak buralarda kediler var, kediler. Lan tehlikeli yerlerde geziyorsunuz. Lan geçin lan geri. Bir de burayı keşfettiler. İçeri sokamıyorum ya. Kız yürü. Bak Allah bak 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 bak. Bak zilliye bak. Öyle öyle takla böyle. Allah seni davul etme. Abi erkek çok kızgın. Kuşa rahat vermiyor. Cano'ya rahat vermiyor. Perişan etti hayvanı. O yüzden bunu buradan ayıracağız. Ya Cano'yu ya onu. İkisinden birini ayırmamız lazım. Çünkü şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Buna yem bile yedirmiyor. Şu hayvana yem yedirmiyor şu şerefsiz. Çok kızmış. İyi. Oğlan genç. Dişi yaşlı. Yapacak bir şey yok. Hayvanların da günahı yok yani. İşte her şeyde bir orantı lazım arkadaşlar. Hiç kız. Buna bir kına tedavisi uyguluyorum şimdi. İyi, fena değil aslında. Kötü de değil ama çok iyi de değil yani. Normalde kafayı mafayı dikmesi lazım. Tek korkum kanatlar aşağı düşmüş. Ondan çok korkuyorum. Kanatlar düştü mü bir kuşta sıkıntı büyük. Lan oğlum ne yiyorsunuz lan? Bunlar tuz yiyor galiba arkadaşlar. Ben birazdan ne yapayım biliyor musunuz? Şurada toprak birikintisi var ya. Oraya tuz koyayım. Hadi kızım in, uçayım deme valla. Hadi lan. Yürü. <laughs> Lan indi ağaca bak lan. Hadi bakalım kızlar. Siz de şöyle alalım. Vay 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 kızımıza bak, kızımıza tek kanatla bak bak. Utanmasa uçacak bak. Utanmasa uçacak o kanatla. Tut sen bunu. Aha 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 aha. Hadi yürü lan, yürü yürü. Size kim diyor buralara gelin? Bak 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 bak. Şu zillere bak, zillere. Yürü yürü. Analar sizi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna gelmeden önce hepinize tekrardan hayırlı bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kuşlarımıza bir maşallah alalım. Ölmesinler değil mi arkadaşlar? Sağlam sağlam. Bakın o kadar emek veriyorum ölmesini. Ne siz istersiniz ne ben isterim. Şimdi bundan sonraki videoda şu 3 tane daha sıra koyacağım buraya. Şu yavruları hemen şak şak onların içine. Bir 3 daha koyacağız. 12 tane var. Sonra 3 3 tamamdır. Folluk işini tamamlayacağız. Şunu kaldıracağız buradan. Şu yeşili kaldıracağız. Burası şöyle geniş bir alan olsun. Şunu da kaldıracağız. Bunu karantina kümesi yapacağım. Çünkü Lazım arkadaşlar. Şart. Aslında benim öbür arsada şey var da şu sepetim vardı. Eski takipçiler bilir. O benim inşaatta duruyor da belki onu getiririm. Belki de bunu yaparım ama bu daha güzel. Böyle atıyorum dışarıya. Yıkıyorum onu ben güzel. Dışarı atıyorum, hem hayvan hava alıyor, güneş görüyor falan. İyi oluyor. İşte bunlar gündüz böyle yayılıyorlar arkadaşlar. Ha, gördüğünüz gibi tavuk gibi geziyorlar. O yüzden sağlıkları, sıhhatleri yerinde. Allah herkese böyle bir hayat, böyle bir kuş, böyle bir güzellik nasip etsin inşallah. Dualarım sizin arkadaşlar. Ama ne demişler? Çalışmadan olmuyor, çalışmadan olmuyor. Çalışacağız. Kuş işi. Özellikle genç arkadaşlarıma tavsiyem. Kuş her zaman var arkadaşlar. Parayı verdin mi en kralını alıyorsun. O yüzden ne yapacağız? Kendimize güzel bir gelecek hazırlayın. Önce bir kendinizi kurtarın. Ondan sonra kuşa bakın. Siz bize bakmayın. Biz artık yaşımız ilerledi. Hani bu saate kadar bir şeyler yaptık, ettik, çalıştık. Buraya kadar getirdik. Siz de aynı şekilde ileriye dönük hayatınızı kurun. Bundan sonra kuş tabii bakabilirsiniz. Kuş her zaman var. Her yerde var. Parayı bastın mı dediğim gibi en iyi kuşu alabilirsiniz. Bakın yanar döner bak bak. Dışarıda gördü yavruya kusacak bak. Aferin lan sana. Kız aferin lan sana. Bunlar var ya bunlar. Hem oynarım hem bakarım diyor. Tebrik. Kocaman tebrik. Görüşürüz arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Dediğim gibi like atıp maşallah demeyi unutmuyoruz.